Evet canlar, merhabalar. Soru çözümlerine devam ediyoruz. Sorumuz şöyle. Hükümet müdahalesinin olmadığı, serbest piyasaya dayalı sistemi savunan siyasal akım hangisidir? İki saç ayağı vardır canlar. Biri hükümet müdahalesi istenilmez. Bir diğeri de serbest piyasa. Cevabımız tabii ki ne olmalı? Liberalizm. Çünkü liberalizme göre en iyi hükümet en az hükmedendir. Cevabımız liberalizm. Devleti gece bekçisi olarak gören düşünce akımı hangisidir? Buna bence dikkat edin canlar. Liberalizmin biliyorsunuz çeşitleri var. Cevabımızı önce işaretleyelim. Liberteryen düşünce diyoruz. Liberteryen düşüncede devlete sadece güvenlik görevi veriliyor. Onun dışında devlet hiçbir işe karışmasın anlayışı var. Dolayısıyla devleti gece bekçisi olarak görmüş. Şimdi burada şuna dikkat edin canlar. Klasik liberaller devlete iki görev yüklemiştir. Adalet ve güvenlik. Sosyal liberaller biraz daha yumuşaktır. Yelpazeyi daha geniş tutmuşlar. Adalet ve güvenliğin yanında eğitim, sağlık, altyapıyı da devlet yerine getirsin. Liberteryen en sert düşünceye sahip oluyor. Sadece güvenlik görevini devlete vermiştir. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler sloganı ile özdeşleşen siyasal sistem hangisidir? E bu söz kime ait? Adam Smith'e ait. Adam Smith de bizi liberal demokrasiye arkadaşlarım götürür. Tamam. Tamamdır. Cevabımız Adam Smith. E, bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Artı e, piyasayı düzenleyen e, bir görünmez el vardır. Yani piyasayı yönlendiren bir orkestra şefi olduğu iddiasındadır. Ulusların Zenginliği diye önemli bir eseri var. Siyasal açıdan özgürlüğü, ekonomik açıdan serbest piyasayı savunur. Evet, Egoistler Birliği'ni savunan anarşik düşünür kimdir? Evet, güzel sözleri var. Diyordu ki dünya benim mülkiyetimdir. O da kim olacak canlar? Max Stirner. Anahtar kelimemizin egoizm olduğunu bilelim canlar. Egoistler arasında eşitlik ister. Egoistler Birliği'ni önerir. Bireyci anarşizmin temsilcisidir. Devlet kendi şiddetine hukuk, bireyinkine ise suç adını verir der. Peki, yeni sağ anlayışın Türkiye'deki temsilcisi kimdir? Yeni sağ deyince aklımıza Malatya'nın Yavuz delikanlısı, Tonton Başbakan, Tonton Cumhurbaşkanımız, Malatyalı hemşerimiz Turgut Özal. Yeni sağda canlar şu üç isme dikkat. Amerika'da Ronald Reagan, bu Baba Bush'tan önceki devlet başkanları. İngiltere'de Demir Lady lakaplı Margaret Thatcher karşımıza çıkıyor. Türkiye'de de Turgut Özal.
Aşağıdaki düşünce akımlarından hangisi gelenek ve görenekleri önemseyip toplumsal düzenin temeli olarak korumayı savunur? Gelenekler, göreneklerse o zaman mahfuz kelimesinden türetilen muhafaza, muhafazakarlık cevabımız oluyor. Liberallerin anahtar kelimesi birey ise e, muhafazakarlığın da anahtar kelimesi gelenektir. Bunlar arkadaşlarım e, yüzyıllar boyunca test edilmiş en mükemmel bilgilerdir. Bunu niye değiştireyim? Değil mi? O zaman değişime karşı değiliz ama e, değişimin de çok hızlı olmasına gerek yok. Faşizm manifestosunu yazan, Mussolini döneminde Eğitim Bakanlığı yapan politikacı. Cevabımız tabii ki Giovanni Gentile idi canlar. Bir sokak gösterisi sırasında öldürüldüğü söyleniliyor. Üçüncü yol. Siyasal akımının fikir babası kimdir? Fikir babası Anthony Giddens'tir. Arkadaşlarım, Anthony Giddens'a baktığımızda üçüncü yol. Bunun yanında iklim değişikliği siyaseti de önemlidir canlar. Ona da dikkat. Ee, sağın ekonomisini, solun sosyal adalet anlayışını alarak kendince bir üçüncü yol oluşturuyor. Peki bin dokuz yüz elli beş yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde arkadaşlar ırkçılık politikasını e, baş kaldırmak için e, bir e, sokak olaylarına, daha sonra bu olaylar giderek büyüyor. Bu protestoya imza atan ismi soruyoruz. Toplu taşımacılarda, taşımacılıkta arkadaşlar zenciler, e, çikolata renkli abiler, ablalar otobüslere binemiyorlar. Bindiği zaman da onların belirli yerleri vardır, orada otururlar. Üstünlük beyazda. İşte Amerika demokrasi. Rosa Louise Parks ismi bizi karşılıyor. Ha, bu ablamız e, otobüste görseldeki gibi. Sivil itaatsizlik düşüncesinin fikir babası sorulursa cevabımız tabii ki David Thoreau olacak. Henry David Thoreau. E, A B D Meksika Savaşı var. Meksika Savaşı'na katılmak istemiyor. Süreç o şekilde başlıyor. Baskı grupları kavramını ilk açıklayan isim kimdir diye sorduk. Cevabımız John Dewey ile de çalışmalarıyla da tanınan Arthur Bentley ismi bizi karşılasın. Evet, çekici gruplar olarak adlandırılır. Aniden ortaya çıkarlar. Özellikleri verilen baskı grubu türü aşağıdakilerden hangisidir? Aniden ortaya çıkarlar. Bunlar toplumsal sapma anlamında anomik baskı grupları karşımıza çıkıyor. Özellikle şu üç özelliğine dikkat canlar, kendiliğinden meydana gelirler. Şiddet eğilimleri vardır. Gösteri ve linç grupları anomik baskı gruplarının örnekleridir.
Evet, bu baskı gruplarının amacı iktidara baskı yapmak olmasa da zaman içerisinde bu niteliği kazanan gruplar. Aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız ne olmalı? Kurumsal baskı grupları olsun. Ne gibi kurumsal baskı gruplarımız var? İşte ordu, üniversite, kilise, işletmeler sayılabilir. Bunların kurulma amacında hükümete baskı yapalım yok ama zaman içerisinde böyle bir niteliğe kavuşabiliyorlar. Evet, son sorumuz. Kamuoyu kavramını halkın düşüncesi anlamında ilk kez kim kullanmıştır? Denemeler deyince aklımıza genellikle gelir. Cevabımız tabii ki Montaigne ismi bizi karşılasın. Aforizmalarda diğer önemli eserleri arasında yer alıyor. Peki, bundan sonraki videomuz canlar e, antropoloji olsun. Hadi görüşürüz.